Selamünaleyküm. Her daim böyle stüdyoda oturup da Türkiye'nin gündemini, özellikle de siyasi gündemini konuşacak değiliz. Fırsat buldukça böyle farklı şehirlerden sizlere programlar, içerikler hazırlamaya çalışıyoruz. İstanbul'da Üsküdar'da ikamet ediyoruz. Üsküdar'da ikamet etmenin bazı nimetleri vardır. O nimetlerden bir tanesi de buradaki güzel programlar. Üsküdar manevi bir atmosfere, iklime sahip olan bir ilçe İstanbul'da ve fethe şahitlik yapan bir yer burası. Aziz Mahmut Hüdayi'nin beldesi ve Üsküdar'da bu misyonu çok uzun zamandır düzgün bir şekilde taşımaya gayret ediyor. Üsküdar Belediyesi bir Kuranı Kerim tilaveti organizasyonu yapmış. Ben de sosyal medyada Hilmi Başkan'ın paylaşımından görmüştüm ve dedim bu programa gideceğim. Sebep şu, malum teknolojik bir çağda yaşıyoruz ve kendi kontrolümüzün dışında birçok kirli sese ve kirli görüntüye maruz kalıyoruz. Yolda yürürken tabelalardan, efendime söyleyeyim reklam panolarından, aynı şekilde işte trafiğin sesinden veyahut da etraftan gelen müzik sesi, sosyal medyada yine hakeza biri oradan konuşuyor, televizyonlar, tartışmalar, siyasiler, mitingler, her taraftan ruhumuzu karartacak, gönlümüzü yoracak birçok sese maruz kalıyoruz. Aradan o yorulan yüreğimizi dinlendirmek, o kirlenen gönlümüzü dezenfekte etmemiz gerekiyor. İşte o dezenfektelerin en kuvvetlisi olan Kuranı Kerim. Bu akşam Üsküdar Belediyesi'nin organize etmiş olduğu Kuranı Kerim tilavet gecesi var ve daha önce bir arkadaşım söylemişti bana, daha öncesinde de yapıyordu belediye bunu. Hatta diyordu ki ya Abdurrahman fırsat bulabilirsen bu programlara katıl diye. Çünkü birbirinden lezzetli Kuran okuyan birçok hafızımız, kurra hafızımız o programlara katılıyor. Abi sinemaya gidiyoruz. İşte müzik, konsere gidiyoruz. Oraya git buraya git. Veyahut da bir yerde bir akşam yemeği oluyor. Kafeye gidiyoruz. Çay içelim, yemek yiyelim, karnımızı doyuralım. Peki ruhumuz? Ruhumuz ne olacak? İşte ruhumuzu besleyeceğimiz böyle güzel programları takip etmek ve imkanları da zorlayarak o programlara katılmamız gerekiyor. Ben de bu akşam Hamza ile beraber geldik buraya. Hem bir Kuranı Kerim tilaveti dinleyelim, yüreğimiz, gönlümüz rahatlasın, dezenfekte olsun, rektifiye olsun. Hem de bizi takip eden dostlara farklı bir program hazırlayıp sunalım dedik ve şu anda da içeride program devam ediyor. Hani kelamların en güzeli olan Allah'ın kelamı şu anda içeride icra ediliyor. Onun için benim söyleyeceğim her söz havanda su dövmeye benzer. Onun için biz sözü kelamların en güzeli olan Allah'ın kelamına bırakalım. Böyle gözlerimizi kapatıp değişik alemlere akıp gidelim. Ne dersiniz? Haydi.
Bismillahirrahmanirrahim. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Sümeyye Tuğba Aktaş.
Tamam, nerede okuyorsun?
Sağlık Bilimleri Üniversitesi Ergoterapi Bölümü.
Çok güzel. Program nasıl?
Güzel. Biz bir de yani şu an yurda giriş saatimiz bile geçti. Onun için ayrıyeten izin almak zorunda kaldık. En sona koymuşlar Ayasofya Camii İmam Hatip'ine. Onun için inşallah bekliyoruz.
Onu. Yurdu kırmayı göze aldık diyorsun.
<laughs> Birazcık yani izinliyiz. <laughs>
Eyvallah. Senin için nasıl program?
Çok güzel gidiyor. Çok iştahlı. Çok güzel Kur'an okuyorlar.
Tüm dünyadan kopuyorsun değil mi burada?
Evet, çok iç huzur doluyoruz.
Değil mi? Peki sadece Kur'an-ı Kerim okunması mı? Yine mesela sohbet?
Sohbet de çok güzel. O da çok bayıldık ona da yani. İyi ki de gelmişiz diyoruz.
Harika. Sen de kırdın yurdu.
Ben de kırdım aynen.
Bakalım Allah büyük diyorsun. Eyvallah.
Sizi de gördük bu arada.
Tamamdır. Görüşürüz inşallah.
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Ve ennel batile batilen verzukna içtinabehu. Batılı batıl olarak görmeyi ve ondan kaçınmayı nasip eyle.
Şu anda yaklaşık bir 2,5 saattir muhteşem bir Kur'an tilaveti var. Biraz da kısık konuşuyorum çünkü şu anda hocalarımız okunan ayetleri bir yandan da meallerini veriyorlar ve yorumlarını yapıyorlar. Onun için muhteşem bir program. Hem kurra hafızlar geliyorlar, kendi aşırlarını okuyorlar. Okudukları aşırları da hem Kerim hocamız hem de Profesör Doktor Mehmet Emin Maşalı hocamız onları yorumluyor, meallerini de veriyor. Bence hani belediyeler programlar düzenliyorlar ya veya valilikler Türkiye'nin dört bir tarafında bu Kur'an gecelerinin yapılması lazım. Yani sadece Ramazan ayında değil de Yıl içerisinde de bu tarz programlar yapılarak yani hep karnımızı doyurmanın, kulağımızı doyurmanın derdindeyiz. Biraz da ruhumuz doysa, biraz da gönlümüz temizlense. Çünkü normalde her daim duyduğumuz, mealini de okuduğumuz ayetlerin biraz böyle yorumlamasında çok daha farklı şeyler görüyoruz. Hakikaten ben bile çok mutlu oldum. Bazen belediyeler veyahut da işte yöneticiler diyor ya, ya Kur'an-ı Kerim programı yapacağız ama hani millet gelir mi, salonlar dolar mı? Şöyle bir bakın. Mesela şu salonu bir göster bana Hamza. Şu salonu bir göster. Tıka basa dolu. Koridorlarda dahi insanlar var. Yani demek ki eğer güzel Kur'an-ı Kerim programları icra edilirse bizim insanımız gelir Kur'an-ı Kerim dinlemeye ve Türkiye'nin dört bir tarafında da bu programların biraz yapılması lazım. Gençler var burada, o kadar güzel gelip Kur'an tilavet dinliyorlar. Dediğim gibi sadece Kur'an dinlemekle de kalmıyorlar. Aynı zamanda mealleri de alınıyor. Meallerini de hocalarımız yorumluyor. Yani bildiğin Ramazan ayında TRT'de Kur'an-ı Kerim yarışması vardı ya, o program. Onun aslında daha bir mobili, daha bir butiği yapılıyor şu anda ve Üsküdar bunu geleneksel hale getirdi. Bence bütün herkesin bunu uygulaması lazım.
Alimler öyle diyorlar şefaati inkar edenler için. Siz istemeyin, biz talibiz diyorlar. Biz Peygamber Efendimizin şefaatine talip olanlarız. Rabbim o lütfa da ermeyi nasip eylesin.
Amin. Allah lütfu erenlerden eylesin hepimizi kıymetli hocam.
Ölüm bizim kapımızı çalana kadar. Ne olur o ölüm bizim kapımızı çalmazdan evvel hatalarımızı görüp tevbe etme imkanını yakalayalım. İbn Abbas Hazretlerinden gelen bu sözü de ne olur hayatımıza bir böyle şiar olarak yerleştirelim. Tevbenin olduğu yerde hiçbir günah büyük günah değildir. Israrın olduğu yerde hiçbir günah küçük günah değildir.
Hayatlarını Kur'an'a göre tanzim etmeleri için elimizden gelen gayreti göstermemiz gerekir. Estaizu billah, Elif, Lam, Ra, Kitabun enzelnahu ileyke lituhricen nase minez-zulümati ilen nur. Şunu bil ki bu kitabı sana insanları karanlıklardan aydınlığa çıkarman için gönderdik. Ya Habibim, ey Muhammed aleyhissalatu vesselam. Bu hakikati hem kendimiz hem gençlerimiz, çocuklarımız, bütün insanlık bilmeli. Kim bildirecek? Bizler. Vesile olun. Allah razı olsun.
Programdan hemen sonra burada ne var bunda abi?
Lokum var. Lokum ikramımız var.
Lokum var, aynen öyle. Yani sadece ruhu doyurmuyorsunuz abi. Aa, ikili lokum. Kısmetim. Bilmiyorum hala evinizde gelenek olarak devam ediyor mu? Ama bu küçük takvim çocukluğumuzda bunun arkasındaki bütün her şeyi tek tek okurduk. Bir de okullar ne zaman tatil olacak, resmi tatiller ne zaman? Onlar takvim gelir gelmez hemen bu takvimin yanındaki listeden bakardık abi. Bayramlar hangi güne geliyor, okullar kaç gün tatil olacak, hepsini buradan görürdük. Oh maşallah, Allah ömrüne bereket versin.
Allah razı olsun.
2,5 saatlik bir Kur'an ziyafeti az önce sona erdi ve şimdi yavaş yavaş insanlar çıkıyorlar. Salonda en güzel taraf şurasıydı. Salonun ağırlıklı bir kısmı ki tıka basa doluydu salon. Ağırlıklı bir kısmı gençlerden oluşuyor ve birkaç kişiye sordum hani içerideki ambiyans nasıldı, nasıl bir haleti ruhiyenin içindeydin diye. İnsanlar içerisinde bulundukları ambiyansı anlatacak çok fazla kelime bulamadılar ama herkesin ne kadar mutlu olduğu biraz da yüzlerinden belliydi. Kuranı Kerim gönle şifadır, ömre şifadır ve program başında da söylemiştim. Yani insanın bedenin gıdaya ihtiyacı var ayakta durabilmesi için ama ruhun da gıdaya ihtiyacı var. Bazıları diyor ya işte müzik ruhun gıdasıdır diye. Ben <laughs> müzikle çok böyle ruhunun doyup da mutlu olan çok insan göremedim etrafımda. Belki vardır. Ondan da mutlu olanlar vardır ama Kuranı Kerim hem bedene şifadır, hem gönle şifadır, hem de ömre şifadır. Gerçekten muhteşem bir programdı. Onun için ben Üsküdar Belediyesi'ne, bu işi organize eden Hafızlar Derneği var Üsküdar'da. Onların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü muhteşem bir ziyafet sundular. Hazırlayanlardan, sunanlardan hepsinden Allah gani gani razı olsun. Böyle değişik programlara katılarak oradaki ambiyansı da bizi takip eden dostlara aktarmaya gayret edeceğiz. Başka bir çalışmada buluşmak ve görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.